Göster. Pelton. Wow. Of ya, hala gelmemiş. Kesin. Bir dakika. Bizim halamız hardadır? Ne? Kapını da yer. Açıyorum. Selam. Selam. Ay çocuklar, siz de kahvaltı istiyorsunuz değil mi? Evet evet. Bizim yaramazlar da yapacak kahvaltı. Ha tamam. Ama dolapta da bir şey yok. Karpuz yer misiniz? Yeriz hala, yeriz. Bıçak yok ya. Bıçak nerede acaba? Hala buralarda bir yerde nerede yani? Bunu dostlar götürüp atacağım. Çox bağışlayın ama atmalıyam da. Çünkü bıçaq qoyacağım yerinə. Bıçak. Bıçak. Bir dakika dostlar, bıçak, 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 bıçak. Bıçak istiyoruz kardeşim. Ya da şundan çıxardaq. Şundan istiyorum la. Bıçaq. Heh, bunları da ataq. Heh, bıçak şuradaymış. İşte hepsini de alayım. Kızını koyayım. Ay çok az çıktı ama 3 dilim. Ay hala biz zaten yemiyoruz. Çocuklara göre dedik. İkisi de yer. Yalandan ya. Afiyet olsun çocuklar. Şunu bir atayım. Afiyet olsun çocuklar. Babanız bugün bir şey verecek yani. Tamam. Tamam yani biz karpuzla da doyduk. Hem de çok lezzetliydi. Abi televizyona bakalım mı? Olur hadi gel. Geldim. Heh, biz de gidiyoruz. Yolunuz açık olsun çocuklar. Teşekkürler Allah. Teşekkürler Allah. Hı. Abi kapını açar mısın? Tamam. Çantanız nerede çocuklar? Abi ha okulda unutmuşuz da. Ha tamam. Kim çocuklar? Abi sırtım değdi de o yüzden. Ha anladım. Çıkarız ve okula gideriz. Wow. Çok zevkliyim. Wow, çok zevkliyim. Bitti derken tamdan.
Aktım. Sevgilisi var. Dostlar sevgilisi var ha deyirəm. Deyəcəksiniz kimin? Kızın sevgilisi. Okulda birbirlerini arayacaklar. Hı. Yakın kankiler burada. Hı. Budur sevgilisi. Üf ya, acaba bizimkiler nerede kaldı? Benimki mi? Evet. Gelirler şimdi. Değil. Aa, asansör birinci kata geldi. Kesin geliyorlar. Dostlar gel birinci kattan gelir. Hadi gel. Selam söyleyeyim. Selam. Çıkacak mıyım? Hayır, saklama. Ne ya? Bir tane sevgilimizden hep istedik. Hayır dedim sana. Gidiyoruz. Yurtta geleceğim bir gün. Seni görmeye. Gidebiliriz. Gidebilir miyim abi? Gidersin yani. Benden neden izin alıyorsun? Mesela bu kız da bunun işte. Selam. Selam. Hadi bugünkü dersimiz bu. Yani birinci dersimiz resim. Bir dakika. Şunu belki de bunu susturmak olur. Bir dakika. Bunu koydum böyle dostlar. Bunu susturabilir belki. Ha, bu susmadı. Hı. Of ya abi. Of ya neydi? Selam çocuklar. Sandalyeleri çekelim. Selam öğretmenim, selam öğretmenim, selam öğretmenim, selam. Bugünleri sizinle birlikte şöyle kızım sen gel. Ben mi? Evet kızım. Şimdi siz böyle yapacaksınız. Elleri tutacaksınız. Şöyle ayıracaksınız. Ellerinizi tutacaksınız. Sonra birden ayıracaksınız. Sonra erkek arkanıza geçecek. Sonra kız bu tarafa gidecek. Erkek bu tarafa. Kız buraya gelecek. Erkek arkasında duracak yine. Kız bu tarafa gidecek. Erkek de bu tarafa yani. Sağ sol sağ sol. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldı. Kim kim ne yapmak ister öyle yapsın. Tamam, siz birinci gidin, üstünüzü giyinin önden. Tamam. Hadi gel biz birinci gidelim kanka. Hadi gel. Gidelim biz de. Bir dakika. Of ya, ben gideyim çantamı alayım. Bu çantalarımızı alalım, hadi gidelim. Şimdi abi sen al şey Burak olsun da sevgilisini al. Burak'la şey ikinizin elbisesini koyun.
Şimdi bu biz sizin için. Tamam, iki tane aldım. Bir dakika, iki tane aldım. Aç abi çantanı. Tamam açtım. Şöyle koy. Koydum. Biz gidip giyeriz. Hı, tamam kanka. Bize etekli olanları alalım. Bir de bize pompon lazım kanka. Biliyorum kanka. Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elbisesi nerede? Yüz elbisesi hani? Heh. Kanka dur bir dakika, şunu koyalım. Şu üçünü koyalım. Hı. Ha kanka gidelim. Tamam kanka. Tuvaletini bir yerden ne tarafa? Yeni tuvalet değil ah. Nasıl aynı tuvalete değişeceğiz? İşte birinci kızlar gider. Sonra hı, tamam. Bence biz gidelim kanka. Kanka seninkini vereyim, bir dakika dur. Ha, tamam kanka şöyle koy bir dakika. Ha, dostlar giyinirler. Dostlar kapını açık koydum ki içinden gösterdi. Ay ben giyineyim şunu. Ben de elbisemi bir alayım. Dostlar içinde adı galiba. Şunu da giyeyim. Ha. Şöyle kapını açalım. Ha, şunu da elimde tutayım. Ha, kapını açalım. Çıkırt çıkırt. Kanka. Bu elbisemi nereye koyayım? Tamam bak kanka. Çantamı koyacağım. Of. Tamam koydum mu? Evet evet koydum. Çantam çok dağınık ya kanka. Hı, tamam neyse gel. Değiştiniz mi kızlar? Evet. Erkekler giyinir. Kanka al sen. Teşekkürler kanka. Giyinirler. Ay. Ya da kapıdan açarlar. Hiç fiç. Tamam kanka bitti. Ay tablet kalemi al. Ay kanka ben alayım. Hadi gelin kızlar. Tamam. Of ya hadi gelin. Hazır mısınız kızlar? Pomponları alın. Tamam alıyoruz hocam. Hadi gel kızım. Hı. Ben Burak'la olmak istiyorum öğretmen. Tamam Burak hadi gel. Ben de Ahmet'le olmak istiyorum. Öğretmenim yani. Tamam Ahmet geç. Elleri tuttular. Pomponu bir dakika. Bu provada pomponları kullanmıyorsunuz. Tamam. Birazdan alacaksınız. Tamam. Gel yanıma. Ha tamam. Bir dakika.
Birinci Burakgil yapıyor. İkincisi siz, tamam. Ya ayrılacaksınız, birleşeceksiniz, tamam mı? Tamam, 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 tamam. Herkes tamam der. İkinci yok. Birinci bunları yapsın. Diyen dostlar, mahnının kodunu verim. Ha, baştan. Baştan yapın çocuklar, tamam. Dəqiqə. Diyen dostlar, dəqiqə. Baştan, baştan, baştan. Hı, baştan. Dəqiqə, hə. Hə. Bravo ikinciler. Bir dakika, ben pomponlarımı alayım hocam. Tamam. Ayrılırlar, tutuşuyorlar. Bitti. Tamam, alkışlar yaparlar. Hoca alkış yapar. Part 11'e gelin.